Selamünaleyküm. Hayırlı kandiller. Bugün kandil. Ayşo kimdir o? Kimdir o? Kimdir o Ayşo? Bugün bir misafirimiz var. Kimdir o? Bugün bir misafirimiz var. Size neler anlatacağım neler. Bizim hayatımıza yeni biri daha girdi. Yeni biri daha girdi hayatımıza. Koş. Latiş. Hadi gel gidelim biraz yürüyek. Yoruldu mu kız? Latiş. Yoruldun baba. Koş gel. Yani hayatımıza biri daha girdi. Ateş, Ateş diye bir çocuk girdi. Hayatımıza. Latiş. Ateş. Koş. Latiş. Koş. Hayatımıza Ateş de girdi. Ayşo. Hadi gel gidiyoruz. Lan ne yapıyorsun Ayşo sen? Hadi gelin. Gelin gidiyoruz aşağı biraz. Ayşo koş. Latte. Bak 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 bak. Ayşo. Koş. Ayşo. O bırakmıyor ki. Gel kızım. Haydi. Hadi gel gidiyoruz. Latte koş. Ayşo. <laughs> No, yaramaz ya bu. Hayatımıza Ateş diye bir çocuk girdi. Ailesi bizden rica etti. Dedi ki ya bana çok mesaj geliyor. İşte çocuğumuza sahip çıkacağız, sahiplendirmek istiyoruz falan filan. Bunu yazdığı şeyime gelmişti. Okudum. Baktım ki işten yazmışlar. Bir de sağlık sorunu varmış. Belgeli çünkü. Allah yardım etsin herkese. Sıkıntılı sağlık sorunu, problem. Ben de dedim ki çocuğu getir. Çocuk gelsin bende kalsın. Ayşe'nin yanında. Aklım bizde kalmasın. Çocuk bizde. Kendi kendine dolansın. Ama şimdi ot yiyor, midesi ağrıyor demek ki. Sadece erkekliği biraz fazla. O da rahatsız ediyor. Değil mi Latte? Sen yoruldun kızım. Kurban olduğum. Yoruldun baba. Yavaş yavaş alışacaktır. Ortama alışacak. Keyfi yerine gelecek. Şimdi bize alışma süreci. Ondan sonra biraz şey yaparız ama durmuyor. Hep kudurgan, hep kudurgan. Hep kudurgan. Ama ailesine şey yaptım, dedim ki çocuk bende artık ömür boyu bizle birlikte. Bak baba hareketlere bak. Ama işte ekiple çıkarttım, benim ekip. Latte var, Ayşe var. Bir de bizim küçük beyimiz var. Küçük bey şimdi kendine gelir. Şu an daha ilk geldiği için, yeni geldiği için Biraz başına buyruk. Biraz ortamı koklamaya çalışıyor değil mi Latte? Latte sana diyorsun ki oğlum sen de oradan buradan toplayıp toplayıp getiriyorsun başıma bela diyorsun. Eğit diyorsun. Adam et diyorsun. E ne yapayım Latte? Ne yapayım? Ölek mi la? Ne yapayım? He? Ne yapayım? Diyorlar ortada kalacak. Günah. Biz de alak ne yapak? Bizden yaşasın. Değil mi? Ayşe sen adam edersiniz onu. O bize alışır. Değil mi? He? Latiş yoruldu, spor yaptı, yoruldu kız. Allah'ın izniyle yarın öbür gün bize alıştı mı güzel videolar çekeriz. Ama Ayşe sevdi, Ayşe çok sevdi. Ayşe ya günahtır ya, evinizde bir tane çocuk alsayız. Ya tabii ki oluyor. Yani insanlar diyor ki ya bu köpeği nasıl bıraktın? Ya köpeği nasıl bırakır oraya buraya? Ya oluyor, sağlık sorunu. Biz ismini duyunca, hastalığın ismini duyunca bile korkuyoruz. İnsanlar o hayatı yaşıyor. Bazen oluyor. Ha, tabii ki herkese değil. Ama bazen oluyor. Alıyoruz. Diyoruz aile sıkıntı yaşamasın. Bizde dursun. Ayşo! Gitme o tarafa. Nereye gidiyorsun? Yanıma. Koş. Yanıma. Gel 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 Ayşo. O tarafa götürme çocuğu. Gel. Ah bak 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 bak. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Abi burada oynayın ya. Ayşe'nin üstünü kirletti ya. Ayşe'nin üstünü kirletti ya. Ha burada oynayın. Ha. Ha burada oynayın. Ha. Ha burada oynayın böyle. Ha. Anam anam yakışıklı mı ya? Yorumlarda yazın bakayım hele. Tatlı çocuk ama. Efendi bir çocuk. Güzel bir çocuk. Latte fazla sevmedi ama Ayşe sevdi. Ayşe şimdi yavaş yavaş alışıyor. Ayşe bir de bebesi var. Bebesine de karışmıyor bu. Bebesinin arası iyi. Şimdi tanıştırmaya çalışıyor. Tanışsınlar, anlaşsınlar, birbirini takip etsinler. Yavaş yavaş bize uyum sağlar. Ondan sonra hayatımıza dahil olur. Ayşe, Ayşe, Ayşe. Bak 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 bak. Ayşe da iyi oldu. Ayşe'nin arkadaşı oldu. Latiş baba. Maşallah ya, Allah sen star etsin Latiş. Allah sen star etsin. Allah sen star etsin Latiş. Ha, oyun istiyor. Öbür top nerede? Öbür top nerede? Gel. Gel baba. Gel sen biraz oynayak gel. Öbür top nerede? Gel. Koş.
Koş Latiş koş. Koş baba koş. Hop. Hava çok güzel. Yerler falan harika, böyle hafiften böyle sulu. Köpekler de çok seviyor bu hayvan. Hop. Keyif ediler. Latte'den çıkarttım ki uyum sağlasın. Çünkü biz üçlü olarak geziyoruz. O da uyum sağlasın bebiş. Bu. Hop. Yavaş yavaş tanışıyor. Yavaş yavaş gelecek. Tamam kızım. Biraz takıl. Biraz dinlen. Hadi baba. Biraz dinlen. Hadi biraz dinlen. Tamam biraz dinlen. Hadi latte. Latte'ye karışma. Anam. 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 Aferin latte. Aferin latte. Hadi gidelim mi yavaştan? Ama yakında videolar gelecek. Bu çocukla ilgili. Güzel güzel videolar gelir. Ama şu an alıştırmak sürecindeyiz. Keyfi yerinde yani. Merak etmeyin. Bir de böyle bir hikaye başlasın. Yeni bir hikaye. Bu hikayenin sonu ne olacak bakalım. Yeni bir hikaye başladı. Hadi Allah'a emanet olun. Siz size iyi bakın. Peri başka, cin başka. Hadi Allah'a emanet. Biz gidiyoruz. Hayırlı kandiller şimdiden.